En başarılı K-pop gruplarından biri olabileceklerken tek bir gecede kariyerlerini mahvettiler. Yani aklım almıyor. Açtıkları tek bir canlı yayın yüzünden grup bir günde 200 binden fazla takipçi kaybetti. Peki neler oldu, gelin anlatayım. Bu arada birazdan anlatacağım konuyla ilgili siyahi İngilizce hocamla da konuştum ve onun da bu konu hakkındaki düşüncelerini videonun sonuna ekledim. Sonuçta bu canlı yayından etkilenen kısım onlardı ve onların ne düşündüğü bence çok daha önemliydi. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Bu videoyu çekerken biraz hastayım. O yüzden sesim farklı geliyorsa özür dilerim. Instagram'da hikayelerden bir şeyler paylaşıyorum konuşarak ve birisi şey yazmıştı. Abla sesin çok ağlamış gibi geliyor. Hayır arkadaşlar, ağlamadım, hastayım. K-pop'un 5. neslinin yıldız adaylarından biri. Güçlü çıkışları, farklı tarzları, R&B ve hip hop etkili müzikleriyle yükseliyorlardı. Ta ki Julie'nin doğum günündeki canlı yayına kadar. Evet, yanlış duymadınız. Sadece bir doğum günü yayınıydı ama yaşananlar sadece grubun değil, tüm K-pop camiasının bir kez daha kültürel saygısızlık ve ırkçılık gibi çok hassas meselelerle yüzleşmesine neden oldu. Şunu en baştan söyleyeyim. Bu video herhangi bir linç ya da savunma amacı taşımıyor. Burada olanı olduğu gibi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Kiss of Life 2023 yılında S2 Entertainment tarafından kuruldu. Julie, Natty, Belle ve Hanul isimli 4 üyeden oluşan bu grup 5 Temmuz 2023'te çıkardıkları kendi adını taşıyan mini albümüyle sahneye adım attılar. Ve grup ismini de öyle rastgele seçmemişlerdi. Kiss of Life, yani hayat öpücüğü. Tıpkı suni teneffüs gibi K-pop sahnesine yeni bir nefes getirmek istediklerini simgeliyordu. Grup sektördeki diğer gruplardan farklı bir stratejiyle tanıtıldı. Klasik hepsi birlikte tanıtılsın modelinin aksine her bir üye solo şarkılarıyla sahneye çıkarıldı. Bu da hem bireysel yeteneklerini ön plana çıkardı hem de fanların üyelerle daha erken bağ kurmasına imkan verdi. Ve çok ilginç bir şekilde bu strateji işe yaradı. İlk gün sadece 759 albüm satışı yaparak mütevazi bir başlangıç yapsalar da bu sayı çok hızlı bir şekilde 25 bini aştı. Uluslararası hayranların ilgisi sayesinde Kore dışındaki listelerde de üst sıralarda yer aldılar. TikTok'ta viral olan dans videoları, hızla yayılan coverlar ve her comeback'te büyüyen fanlar, her şey yolunda gibiydi. Ta ki geçmişin gölgesi tekrar ortaya çıkana kadar. Grup üyelerinden Julie çıkış yapmadan önce 2017-2020 yılları arasında YG Entertainment'ın alt şirketi olan The Black Label'da stajyerlik yaptı. Ancak bu dönemde, yani çıkıştan sadece haftalar sonra eski bir videosu sosyal medyada yeniden gündem oldu. Videoda Julie Strange Clothes adlı bir şarkıyı söylerken şarkının bir kısmında N-word yer alıyordu. Bu kelimenin tarihsel ve kültürel olarak ne kadar hassas olduğunu bilenler için bu çok büyük bir skandaldı. Hele ki Julie Hawaii'de doğup büyümüş ve İngilizce ana dili olan biri olarak kelimenin anlamını çok iyi biliyor olmalıydı. Tepkiler çok sertti. Bazı hayranlar Julie'nin çıkışının iptal edilmesini isterken bazıları özür dilemesini bekledi.
Ve Julie de bu olaya sessiz kalmadı. 22 Temmuz 2023'te bir özür metni yayınladı ve şunları söyledi. Şarkının sözlerine dikkat etmeden söylediğimi fark ettim. Bu olay bana dikkatsiz hareketlerimin başkalarına nasıl zarar verebileceğimi öğretti. Eğitim sürecim boyunca bu konuda çok şey öğrendim ve kendimi geliştirdim. Özrü çoğu kişi tarafından samimi bulundu ama bazıları daha ilk baştan bu özrün çıkıştan önce yapılması gerektiğini savundu. Bu olay grubun çıkışını tamamen durdurmadı ama önemli bir not olarak geçmişte kaldı. Ve ne yazık ki ileride yaşanacak daha büyük bir krizin ön habercisi gibiydi. Çünkü birkaç gün önce grup tam da böyle bir olaydan dolayı büyük bir tepki gördü. Size detaylarını birazdan anlatacağım. Julie'nin özründen sonra grup yeni şarkılarıyla geri döndü. Ayrıca üyeler bireysel projelerde de oldukça iyi işler yapmıştı. Mesela Native Jay Park ile Taxi Blur adlı şarkıda yer aldı. Julie Twice'dan Nayeon'un solo albümünde konuk oldu. Belle, Le Sserafim, Purple Kiss gibi gruplara şarkı yazdı. Grup aslında uzun süredir sessizdi. Bu yüzden herkes Haziran 2025'te yapılacak geri dönüş için sabırsızlanıyordu. Ekim ayında çıkan Lose Yourself'tan sonra sessizliğe bürünen grup Yaz Kraliçeleri unvanını almak için geri dönmeye hazırlanıyordu. Ama işte tam bu noktada her şeyi değiştiren o yayın gerçekleşti. 5 Nisan'da Kiss of Life'ın Julie için düzenlediği doğum günü canlı yayını grubun kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Hayranlar aylarca süren sessizliğin ardından geri dönüş haberiyle heyecanlanmışken bu yayın onları sadece şaşırtmadı, hayal kırıklığına uğrattı. Aslında her şey canlı yayından önce başlamıştı. 2 Nisan'da grup sosyal medya hesaplarından bir e-davetiye paylaştı. Julie's Birthday Live yazıyordu. Tarih, saat ve tema ile birlikte küçük ama dikkat çeken bir not da vardı. Dress Code Old School Hip Hop. İlk bakışta zararsız gibi görülecek bu tema K-pop dünyasında çok hassas bir geçmişe sahip. Çünkü yıllar boyunca birçok grup ve sanatçı hip hop kültürüne atıf yaparken kültürel saygısızlıkla suçlanmıştı. Özellikle Koreli idollerin siyahi kültüre ait sembolleri yüzeysel ya da eğlence amaçlı kullanması saygısızlık olarak görülüyordu. Ve bu defa Kiss of Life'ın seçtiği temada birçok hayranı tedirgin etti. Üstelik bu yayın grubun Haziran dönüşü öncesindeki ilk büyük görünürlüğü olacaktı. Yani gözler onların üzerindeydi. Ama bu süreçteki en ilginç olay yayın öncesi Belle'den geldi. Canlı yayına birkaç gün kala Belle fan platformu Bubble'da şu mesajı paylaştı. Lütfen Julie'nin doğum günü içeriğini dört gözle bekleyin ve izledikten sonra fandomu terk etmeyeceğinize söz verin. Mesajın ima ettiği şey çok açıktı. Yayın bir şekilde tartışma yaratacaktı ve gerçekten de öyle oldu. 2 Nisan'da canlı yayın başladığında ekrana gelen ilk şey kıyafetlerdi. Üyeler büyük altın zincirler, ters şapkalar, oversize tişörtler ve göze çarpan saç stilleriyle ekrana çıktı. Özellikle örgü ve saç şekilleri doğrudan siyahi kültüre ait olan ve uzun süredir K-pop içerisinde tartışma konusu olan saç stilleriydi. Ama sadece bu da değil. Belle yayında kendisine Lil Taco Bell lakabını taktı. Bu lakap neden eleştirildi hemen kısaca anlatayım. Lil eki hip hop sahnesinde birçok Afro-Amerikan sanatçının sahne adında bulunuyor. Lil Nas X gibi. Bu yüzden bu tarzı eğlenceli kostüm gibi giyip Lil Taco Bell gibi bir isimle şaka yapılması birçok kişi tarafından Latin kimliğiyle alay etmek olarak algılandı.
Abartılı jestler, yapay aksan taklitleri, serbest stil danslar sırasında kullanılan el hareketleri. Tüm bu detaylar izleyen birçok kişi için eğlenceli değil, aşağılayıcı olarak görüldü. Ve belki de en kötü kısım, kimse bir noktada durup bu yaptığımız şey saldırgan olabilir mi diye sormadı. Yayın yaklaşık bir saat sürdü ve her dakikası internette tartışılacak malzeme verdi. Yayın biter bitmez Kiss of Life'ın adı Twitter, TikTok ve Reddit'te trend olmaya başladı. Ama bu kez müzikleriyle değil, kültürel duyarsızlıkla. Bir Twitter kullanıcısı şöyle yazdı: "Onlar siyah insanlar olmadan hiçbir şey olmazdı. Müziğinizi bizden alıp sonra bizimle alay mı ediyorsunuz?" Bir başka yorumda ise şu ifadeler yer aldı: "Belle yayından önce lütfen fandomdan ayrılmayın diye yazdı. Bu da demek oluyor ki her şeyin farkındaydılar. Bu özensizlik değil, tamamen umursamamak." Bu canlı yayının hemen ardından grup sosyal medya hesaplarından 200 bine yakın takipçi kaybetti. Hayranlar bu noktada sadece sosyal medya üzerinden tepki vermedi. S2 Entertainment'a binlerce e-posta gönderildi. Baskı o kadar büyüktü ki şirket sadece bir gün sonra harekete geçti. 3 Nisan'da ilk resmi açıklama geldi ama bu açıklama işleri çözmek yerine daha da karıştırdı. S2 Entertainment'ın açıklamasının bir kısmı şöyleydi: "Dün Kiss of Life'ın resmi YouTube kanalına yüklenen içeriklerden kaynaklanan sorunlara değinmek istiyoruz. İzleyicilerimize rahatsızlık verdiğimiz için içtenlikle özür dileriz. İçeriğin gerçek amacı Kiss of Life'ın müzikal ilhamının çoğunun geldiği hip hop kültürünü kutlamaktı. İçeriğimizin algılanacağı olumsuz kültürel etkileri fark etmekteki eksikliklerimiz için özür dileriz. Üyelerimiz ve ekibimiz bundan sonra kültürel referanslara daha fazla dikkat ve saygıyla yaklaşmaya söz veriyor." İlk bakışta yapıcı gibi görünen bu açıklama hayranlar arasında çok büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Çünkü açıklamanın en temel sorunları şunlardı. 1. Grup değil şirket konuşuyordu. Oysa hayranlar üyelerin bizzat konuşmasını bekliyordu. 2. Hedeflenen topluluklara, özellikle siyahilere doğrudan bir hitap yoktu. Bazı kültürler gibi belirsiz ifadeler kullanılmıştı. Üçüncü olarak sorumluluğu tam olarak üstlenmek yerine suçu algıya yükler gibiydiler. Tepkilerin dinmemesi üzerine bu kez grubun kendisi devreye girdi. 5 Nisan'da Kiss of Life üyeleri el yazısıyla yazılmış bir özür mektubunu Instagram'da paylaştı. Bu mektup doğrudan üyeler tarafından yazılmış ilk açıklamaydı. Mektupta şu ifadeler yer aldı: "Yüklediğimiz içeriğin hayranlarımızda büyük bir hayal kırıklığı yarattığını fark ettiğimiz için içtenlikle özür dilemek istiyoruz. Amacımız eski tarz hip hop olan sevgimizi göstermekti. Çünkü bu müzik türü bizim şarkılarımızı çok etkiliyor. Ama içerikleri çekerken konsepti fazla abarttık. Şimdi anlıyoruz ki yaptığımız içerik kültürel açıdan hassasiyet içermiyordu. Yaptıklarımızın sorumluluğunu tamamen alıyoruz ve daha iyisini yapacağımıza söz verebiliriz. Amacımız her zaman müziğimizde özgüven ve sevgi yaymaktı. Yaptığımız hatadan dolayı gerçekten pişmanız. Hayranlarımıza yaşattığımız üzüntü ve stres için içtenlikle özür diliyoruz. Bu olay bizim için çok değerli bir ders oldu." Bu özür bir önceki şirket açıklamasından daha samimi bulunsa da yine de çok sayıda karmaşık tepkiye neden oldu. Ancak yine de mektup en azından üyelerin olayı sessiz kalmadığını göstermesi açısından olumlu bulundu. Tüm bu olayların ardından Kiss of Life dünya turnesi Kiss Road kapsamında Filipinler'de sahne aldı. Bu performans skandaldan sonraki ilk büyük etkinlikti. Hayranlar grubun sahnedeki haliyle ilgili birçok gözlem yaptı. Konser sırasında Julie ağlarken görüldü.
Hayranlar ona destek mesajları verirken Julie gözyaşlarını tutamıyordu. Bu videoda sosyal medyada çok kısa sürede viral oldu ve birçok kişi grubun pişman olduğunu söyledi. Bu süreçte dikkat çeken bir gelişme daha yaşandı. Black Swan grubunun Batı Afrikalı üyesi Fatou, Kiss of Life'ın canlı yayını sonrası X hesabından paylaşımlar yaptı. Fatou'nun mesajları doğrudan Kiss of Life'a hedef göstermese de çok açık bir şekilde onların olayına gönderme yapıyordu. Tweetlerde şunlar yazıyordu. Biz siyahilerden özür dilemek istiyorsanız bize hitap ettiğinizden emin olun. Yarattığımız her şeyi kullanmayın, sonra da bilgisizmiş gibi davranmayın. Daha önce bu sirkten geçtik ve umarım sonuncusudur. Bu yüzden lütfen doğru şey yapın. Sizi öldürmeyecek. Black Afro müziği olmadan hiçbir şey olmayacağınızı bilin. Bu yüzden lütfen bunun arkasındaki insanlara ve kültüre saygı gösterin ve gerçekten anlamak istiyorsanız biraz araştırma yapın. Ona daha çok aşık olacaksınız. Bu mesajlar bazı fanlar tarafından alkışlanırken bazıları Fatou'nun sözlerini çok ağır buldu. K-pop'un özellikle hip hop ve R&B gibi türlerdeki yükselişinde siyahi kültürün etkisi inkar edilemez. Ancak geçmişte G-Dragon'dan LG'ye, Mamamoo'dan BTS'e kadar birçok isim kültürel saygısızlıkla zaten suçlandı. Mesela Blackpink üyesi Lisa saçlarını örgü yaptırdığı için linçlenmişti. BTS üyesi J-Hope ise Chicken Noodle Soup klibinde saçlarını rasta yaptığı için tepki görmüştü. Buraya kadar olayı tamamen anlattığımı düşünüyorum. Şimdi benim fikrime gelecek olursak, bu videoyu yapmadan önce insanların fikirlerini öğrenmek için YouTube'da bu konuyla ilgili çekilmiş neredeyse tüm videoları izledim. Bu sırada Kore'de yaşayan siyahi bir kızın bu konuyla ilgili çektiği bir videoya denk geldim. Orada kız şöyle diyordu. Bence bu olayda tepkiler çok abartılıyor. Tabii ki bu olaya kırılmış insanlar olabilir. Bir şey diyemem. Ama ben bir siyahi olarak Kore'ye gittiğimde, Kore geleneksel kıyafetleri giydiğimde, Korece konuşmaya çalıştığımda etrafımda herkes fotoğrafımı çekmek istiyor ve harika göründüğümü söylüyor. Şimdi benim geleneklerimle ve kültürümle alakalı bir kıyafet giyildiğinde veya o şekilde davranıldığında bu benim hoşuma gidiyor. Saygısızlık olduğunu düşünmüyorum. Siyahilere karşı yapılan ırkçılık bana göre başka bir şey. Ama bunun kültürel saygısızlık değil, özentilik olduğunu düşünüyorum ve bu da benim hoşuma gidiyor. Bunu dinlediğimde açıkçası bana biraz mantıklı geldi. Ama yine de bu konuyu siyahi İngilizce hocama da sordum ve bu olayı uzun uzun konuştuk. O da bana kızla neredeyse aynı şeyleri söyledi. Şimdi size İngilizce hocamın söylediği birkaç şey aktaracağım ki bu konuyla ilgili fikrimiz oluşsun. İnsanlar siyahilere karşı çok hassaslar. Bazen benim hiç alınmayacağım ya da kırılmayacağım şeylere bile ırkçılık dendiğini duyuyorum. Bence Kiss of Life'ın yaptığı şey kültürel saygısızlık değil. Evet, videoda abartılı halleri var ve biraz rahatsız edici ama bence bu ırkçılık olamaz. Bu olay çok abartılmış gibi geldi bana. Daha sonra ben de bu olay üzerine düşündüm. Yani mesela birinin Türk kıyafetleri giyip Türk gibi davranması ya da Türk şarkıları söylemesi beni rahatsız etmez. Hatta aksine hoşuma gider. Ama Türkler deveye biniyor denmesi, Türk şarkısı diye Arap şarkılarının açılması, Türkiye hakkında çekilen film veya dizilerde sarı efektlerin kullanılması beni inanılmaz rahatsız ediyor. Yani aslında bu kültürel olaylarda çok ince bir sınır var ve bundan dolayı kimin kırılıp kimin kırılmayacağını bilemeyiz. Umarım kızlar da yaptıkları hataları fark etmişlerdir ve bir daha böyle bir şey tekrarlanmaz. Peki sizin bu konuda fikriniz ne? Sizce bu canlı yayın kültürel saygısızlığı içeriyor ve kızların kariyerini sonlandırmak için yeterli bir neden mi? Yoksa fark edilmeden yapılmış bir hata mı? Sizin de bu konu hakkında yorumlarınızı Gerçekten çok merak ediyorum. O yüzden yorumlarda benimle bu konu hakkında konuşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.